Yani neden sorun olsun ki?
Çünkü o lokantadan yemek yiyen biri şu an zehirlenmiş bir şekilde hastanede yatıyor. Ne? Bu bizim için nasıl bir prestij kaybı farkında mısınız?
Bir sırrı, bir sırrı.
Yo, çok saçma.
Çok mu saçma? Anne, anne mavi ekran verdi. Kesin bir şey var. Anne, abim bir şey saklıyor.
Ya ne alakası var abi? Savaşçı adamım ben. Zaten pes etsem elimde ne bunlar olurdu ne de şirket.
Öf.
Anne. Ya sen hem niye burada uyudun ki?
Çok sıcaktı o.
Mantıklı.
Geldi deli. Az laf çok iş, az laf çok iş. Eko çalış, Zümrüt. Onlar ne öyle?
Tamam Ozan Bey, yaparım.
Ha?
Ama ben senin niyetini anladım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Aşk Mantık İntikam dizimizin yeni bölümünde, Esra'nın hırsı daha da çok büyürken, Ozan'ın da Esra'ya ilgisi daha da çok artacak. Fragmanda gördüğümüz son sahne kesinlikle Esra'nın olmasını istediği hayaliydi. Ne yazık ki böyle bir sahne bizlerle olmayacak. Videomuz şimdilik bu kadardı. Diğer fragmanlar için ve yeni analizler için kanalımıza abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı unutmayın.